Hepinize merhaba. Bugün e, yeni Hot Wheels koleksiyon. Evet. Bakın. Bak. Bak böyle. Böyle gördüğün gibi. E, bu gerçekten bir araba. Dünyada olan bir araba. Hot Wheels'ların öyle dandirik arabaları değil. Bakın. Bakın böyle. Açayım mı? Açayım mı? Açmamı istiyorsan like at. Tamam mı? Hadi üç saniye var. bir, iki, üç hadi. Şimdi açıyorum. Like atmayı değilsen seni bulurum. Açtık. Abone olmazsan da seni bulurum. <clears throat> Hmm, durun ben inceleyeceğim. Dur dur. Hmm. Ha. Vallahi güzelmiş araba. Bakın. Hadi böyle. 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 Bak. Bak. Şurası çok iyi. Bak. Niye böyle yakınlaşıyor ya? Ben ayarladım. Altı plastik, üstü demir gibi bir şey böyle. Ne bakıyorum? Koleksiyonuma bakıyorum ben. Ee, Orangutini ananasini, cappuccino assassino. Ee, ne var? Ne var? Odamda öyle bir şey olamaz mı yani? Neyse. <clears throat> Hmm. Bak böyle. Ya ben niye uzatıyorum ya? Dur. Hmm. Koleksiyonum. Evet, koleksiyonuma Bora'nın garajına yerleştiriyoruz. Aha da koleksiyonum. Nasıl? Çok araba var değil mi? Bir de şurada ışığı açayım. Hah. Işıklı mışıklı. Işıklı mışıklı bak. Işıklı mışıklı. Gördüğün gibi. Böyle ışığı kapat. Heh. Bakın böyle. İyi tamam. Abone, like, bir de yorum. Bye ama önce şuna bakın. Orangutini ananasini. Cappuccino assassino.